Cumhuriyet'in 98. yıl dönümü anısına söz ve müziğini Bursa Büyükşehir Belediyesi Orkestra Şube Müdürlüğü sanatçısı Hamit Gazigil'in yapıp hazırladığı Yaşa Cumhuriyet Sen Çok Yaşa Marşı orkestra sanatçıları tarafından seslendirildi. Türk halk müziği sanatçıları tarafından coşkuyla seslendirilen Cumhuriyet Marşı'na bir de klip çekildi. Heykeldeki Atatürk Anıtı önü ve Tayyare Kültür Merkezi olmak üzere iki ayrı mekanda çekilen klip izleyenlerden büyük beğeni aldı.
Cumhuriyet onun emanetidir. Milyon insanların saadetidir. Cumhuriyet onun emanetidir. Milyon insanların saadetidir. Yaşa sen çok yaşa Mustafa Kemal Paşa, ona sahip çıkan Türk milletidir. Yaşa sen çok yaşa Mustafa Kemal Paşa, ona sahip çıkan Türk milletidir. Sırtını verip de kardeş.